Pastacıyla bir güne hoş geldiniz. Ama bu seferki biraz özel. Çünkü sahalara geri dönüyorum. Günaydın. Saat altı ve şehir daha uyanmamışken biz yollara düşüyoruz. Tabii evden çıkmadan önce bugüne Advent kalenderlerimizi açarak başlıyoruz. Şansıma bugün kurdaleli bir çikolata ve kocaman bir çikolata çıktı. Sağlık sorunları nedeniyle verdiğim zorunlu molayı bilenleriniz vardır. İşe giderken hem heyecanlıyım hem de biraz gerginim. Acaba kondisyonum düşmüş müdür diye düşünmeden edemiyorum. Ama mutfağa girip o önlüğü bağlayınca işte şimdi her şeye hazırım. Ve şov başlasın. Bugün işimiz çok. Pastalarımı tezgaha dizdim. Önce kalıptan çıkartma operasyonu, ardından katlandırma. Şu krema sürme aşamasına bayılıyorum. İzlemesi bile insanı rahatlatıyor değil mi? Sıvama yaparken dünyanın bütün dertlerini unutuyorum. Köşeler keskin, yüzey pürüzsüz olmalı. Gerçekten çalışmayı özlemişim. Mutfağın kaosu bile güzel geldi bugün. İş bitti, önlük çıktı ama gün bitmedi. Bu kadar yorgunluğun üzerine eve gidip yatarsın diye düşündünüz değil mi? Ama hayır. Akşamı eğlenceli bir etkinlikle İtiraf Et programıyla kapattım. Milletin sırlarını, komik anılarını dinlemek kafamı dağıttı. Bol pastalı günler için takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın.